Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Counter oynayacağız ama bu telefondan olduğu için biraz daha kötü olacak. Direkt başlayalım o zaman uzatmadan. Multiplayer. Multiplayer halde oynayacağım. Çevrim içi. Odaya katıl diyelim. Herhangi bir oda ver. Black Alpha. Ne zaman başlarım? Ne zaman başlarım?
What the fuck you have, bro? Damn. Whoa, what the fuck? Yo.
Tamam.
Hey, nah, bro. Ah, nah, bro, you weird. Yo.
Dust 2 seçmişler.
Like, you weird as fuck, bro.
<laughs> Adam deliriyor ya.
Damn.
Neden sadece bıçak salladığını anlamıyorum.
Bruh. This nigga. How the fuck you do that?
<laughs>
How you do that, bro?
Haydi ya.
Oh shit, I'm sorry, bro. I'm sorry. My bad.
Yendik. Yendik mi yenildik mi?
Yo.
Bilmiyorum da.
Damn.
Desert. Desert ya. Winter seç. Ne? Şöyle. Bıçak. Sadece bıçak modu mu var ya? Sadece bıçak mı var? Sadece bıçak var. <laughs> Ya. Bu turu kim seçti ya? Kimsenin bıçağı yok. Ki zaten. Adam. Oh. Bıçaklandım. Ya. Hadi aga. Aa.
Terörist kazandı. Ben terörist miyim? Onu bile bilmiyorum ki ya. Çok var. Ya yok ya, bu alınmaz. Ama bizim takımdanmış o. Aldım. Hadi bir kişi kaldı. Counter-terrorist win. Yendik. Biz counter-terrorist win'miş. Ya counter-terroristmiş. <laughs> Ya anti teröristmişiz. En iyisini alacağım ya. Para biriktireceğim. Bu arada arkadaşlar abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın diyecektim. Bıçaklandım. Reklam girdi arkadaşlar. Olur öyle şeyler. Şuraya geçelim bir ya. Arkadaşlar bizim takımdan son kişi bıçaklanmadı ama öldü. Ya şu butterfly'ı alayım. He kelebek. Kelebekleyeceğim şimdi sizi. Kelebekleyemedim. Kelebeklendim. Ben buraya geçiyorum yine. Yine kaybettik. Yine kaybettik. Her türlü kaybediyoruz. Çok da almayacağım. Bıçağı gösterme bana. Bana oyunu göster. Oo kelebek. Severim. Çok zenginim. Harbi kelebeklenecektim az daha. Hiç yani böyle ilk yardım kiti falan da. Kelebeği gösterme bana. Bana karşı takımdan adam göster. Gösterme. Yanlış söyledim. <clears throat> Başlayalım, her türlü birinden bıçak alırız. Alarız bakın, alırız değil alarız.
Hayır, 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 hayır. Li, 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 li. Devam edeceğim.